İsrail'in Gazze'ye uyguladığı tam ablukanın ardından Birleşmiş Milletler'den uyarı geldi. Gazze'deki elektrik santralinin birkaç günlük yakıtının kaldığı ve bu durumun su kıtlığına yol açabileceği belirtildi.
ברגע זה אנחנו סוגרים את המים לעזה.
İsrail elektriğin ardından Gazze'ye su akışını da kesti. Filistinliler açlık ve susuzluğa terk edildi. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, Gazze şeridine tam abluka uygulayacaklarını açıklamıştı. İsrail yaklaşık iki milyon Filistinlinin yaşadığı Gazze şeridine elektrik, su, gıda ve yakıt akışını durdurdu.
ברגע זה אנחנו סוגרים את המים לעזה.
Bu durum Gazze'deki enerji santralinin birkaç günde yakıtının tükenmesine yol açabilir. Birleşmiş Milletler de su kıtlığı uyarısında bulundu.
The Gaza power plant, which is the only one, is currently um, uh, running out of power and may only have a few days of fuel.
Gazze'deki tek elektrik santralinin gücü tükenmek üzere ve sadece birkaç günlük yakıtı kalmış olabilir. İsrail yetkililer Gazze'ye su akışını kesmeye karar verdi. Bu karar altı yüz on binden fazla kişiyi etkileyecek ve ciddi içme suyu sıkıntısına yol açacaktır.
Israeli authorities have decided to cut off the water supply to Gaza.
Dünya Sağlık Örgütü ise taraflar arasındaki şiddetin son bulması gerektiğini vurguladı. Kritik tıbbi malzemelerin ulaştırılması için Gazze'ye insani koridor açılması çağrısında bulundu.
ברגע זה אנחנו סוגרים את המים לעזה.
Filistin yönetimi, İsrail'in Gazze şeridinde elektrik ve suyu kesmesinin ardından acil gıda ve tıbbi malzeme girişi sağlanmasını talep etmişti.